AB Type-C kararını vermiş. Telefon, bilgisayar, kulaklık Type-C zorunluluğu geldi. Çok aptalca. Aa, ben kesinlikle desteklemeyeceğim bir şey. Yani çok aptalca. Yani zoraki olması çok aptalca bunun. Sanmıyorum ya Kelebiç bu arada. Aşırı büyük rahatlık, tek kablo her şey yapılır. Abi değil işte. Yani yasanın yasa olması aptalca. Çünkü bak şöyle bir şey var. Type-C diyorsun ya. Type-C var diyorsun. Yani şu yüzden aptalca. Apple veya Google diyelim. Yeni bir teknoloji geliştirmek isteyecek. Ama bu yasadan dolayı geliştiremiyorsun. <laughs> Yani şey aptalca. Geliştirmeyi yavaşlatıyor. Yani ileriye götürmüyor. Evet, ben de Apple'ın hala Type-C kullanmamasına çok kılım. Hala Lightning kablosu kullanmasına çok kılım. Çok aptalca bir şey bence de. Ama yani evet, yani adam zaten yasa var, neyi geliştireyim diyecek. Geliştirebilirsin, öneri yapabilirler Avrupa Konseyi'ne. Abi sence Avrupa Konseyi o kadar hızlı çalışacak mı? Yani herhangi bir bürokrasinin hızlı çalışma olasılığı var mı? Yani şeye kesinlikle katılıyorum. Evet, öneri yapılabilir ama hani bürokrasi sence teknoloji kadar hızlı çalışacak mı? Çalışmayacak. Bu da şeyin yavaşlatmasını, teknolojinin yavaşlatmasını şey yapıyor eninde sonunda. Evet yani tamam, yasa olarak şey güzel ama özür dilerim ama teknolojiyi yavaşlatan bir şey yani. Yani o yüzden Type-C soketim ne kadar gelişebilir? Gelişir. Lightning. Type-C bence çok gereksiz şekilde çok fazla iyi. Arkadaşlar Type-C'nin şu kadar şu anda iyi olmasının sebebi Apple ve Intel zaten. Apple ve Intel Lightning değil de pardon, Thunderbolt 3'ü Type-C komitesine bedava verdiği için şu anda o kadar hızlı. Normalde Thunderbolt'taydı onların hepsi. Yani ikisi de aynı şeyi kullanıyordu ama Thunderbolt daha iyiydi. Yani o yüzden yasayla olmasına okey değilim. Ha, bir kullanıcı olarak işime gelecek. Çünkü hani şu kabloyla da ben uğraşmak istemiyorum. Evet. Hani Lightning Type bir tarafı Lightning, bir tarafı Type-C ile de uğraşmak istemiyorum. Ama teknolojik olarak da teknolojiyi de kesinlikle yavaşlatacak. Başka seçince başka bir giriş çıkınca hepsi olmamı zorlaşacak. İşte onu diyorum yani, bürokrasi asla bu kadar hızlı çalışmıyor. Teoride iyi ama yasanın 7/24 güncellenmesi lazım. Ve şu anda yani ben açıkçası herhangi bir şeye güvenmiyorum 7/24 güncellemek için.
Aa evet, Mississippi bence çok güzel. Ya Type-C'nin en güzel tarafı şey bir de. Hem host hem de kontrol, hem host hem de şey olabiliyor ya, device olabiliyor ya. Sadece kod değişiyor. Loki'cim ne yapacaksın? 3D print direksiyonu ne yapacaksın? Sen mi süreceksin ustam? Böyle bir vın vın mı yapacaksın? Ama sanat olması güzel olay. Ya işte diyorum ya, evet güzel olabilir ama bunun kötü tarafını şu andan görebiliyorum. Hani teoride belki güzel olabilir. Selamünaleyküm. Hani şu anda teoride belki evet güzel olabilir ama yani pratikte öyle bir şey olmayacak. Oh no, pişmaniye. 2 sene var Apple hal çarpı. Apple direkt şeyi kaldıracak ya. Girişi kaldıracak, ben söylüyorum size. Apple bence direkt girişi kaldıracak. Ben diyorum Apple inada inat deyip kafa atacak ve girişi kaldıracak. Aynen. Yeter sikim hepinizi al. Al giriş diyecek böyle. Mac'ler zaten Type-C kullanıyor ki. Giriş yedim. Kablo çıkarınca kaç watt destekler ki? Yani Apple'daki mühendisler illa buna odaklanacaklar, odaklanırlar. Yani şey olursa hani spesifik olarak yaparlar. MagSafe'den data transfer nasıl koyacaklar? Koyarsın, niye koyamayasın? Yani şöyle yaparsın abi. MagSafe'den koymak zorunda değilsin ki. Telefonun kendi wireless'ı var. Ad hoc olarak wireless tanıt şeyi açar. Öyle data transferi yaparsın zaten. Wireless data transferi kablodan daha hızlı genellikle. Lightning'den daha hızlı ben transfer ediyorum wireless'la. Git alma ya Baran. NFC de o kadar hızlı değil ki. NFC ile ad hoc aynı şey değil. Windcooler niye her seferinde aynı salaklığı yapıyorsun? Aynısını aldıysan. Ya her seferinde yani iPhone 4'ten 4S'ten sonra her seferinde full Samsung alıp full Admiral Gaming kullanıp her seferinde sikildiğinde niye almaya devam ediyorsun? Bir noktada artık bu kadar sikilmek de yetti artık deyip diye değiştirmen gerekirdi yani. Artık doydum demen lazım.
Yemez, onun zevki var ya, uf, onun tadı. Onun bir tadı var. Toksik ilişki. Samsung kullanmak daha iyi. Niye abi? İlişki şey olsun diye mi? Rahatlamasın diye mi? iPhone kullanan teknoloji cahildir bu arada. Yok abi, sen gerizekalısın. Ya bu kadar bir bölgeyi, hani bir kitleyi bu kadar genelliyorsan sen salaksın. Bunun iPhone kullananla falan alakası yok. Yani genel olarak bir telefonu spesifik kullanan bir kitleyi o kadar genelleyebiliyorsan dümdüz salaksın yani. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. M2'ye ne diyorsun? Ya iyi. Tabii ki de iyi. Yani hayvan gibi iyi. Ama mesela M1 Pro'nuz varsa geçmeye gerek yok. Bence. O zaman iPhone zorunlu olmayan halde kullanan salaktır. Yok, yine sen salaksın. Yok, yine genelliyorsan yine salaksın abi. Ve yani özür dilerim de teknolojide bir sik bilmiyorsun. Abi iPhone masaya koyup elma logosu göğsünde alan kitle var. Bu kitle 190 falan, bunlardan rahatsız oluyorum. Yok abi, sen iPhone alamadığın için rahatsız oluyorsun. Bunu da açık açık söylemek yerine başka şekilde söylemeye çalışıyorsun. Yani bunu kabul ettiğin gün çok güzel bir gün olacak. Hani bir gün kabul edebilirsin bunu. Çok üzücü bir durum. Keşke alabilsen. Yani herkes istediği şeyi alabilse keşke. Hani iPhone'la alakası yok. Samsung'daki en üst Pixel Samsung değil. Samsung almayın Allah aşkına. Google Pixel falan alın da. Yani o tür şeyleri al. Yani inşallah şey yapılır. S21 Ultra'ma 15K verdim geçen sene. Yani inşallah genellemeyi kesersin o zaman. Art yanıklığın geçer abi. S21 Ultra'ma 15K verdim geçen sene. Neden beni tanımadan yargılıyorsun? İşte soruyu bir de kendine sor. Tam çok güzel oldu bak işte. Ha, bu soruyu bir de kendine sor. Ha, bu soruyu aynı şeyi kendine yap, ondan sonra gel. Ben de Apple fanboy yok oğlum, ben de Apple fanboy yok. Ben her şeyi kullandım. Ben her cihazı kullandım. Ya ben her cihazı kullanıp, yani bu chatte çok ender bir şekilde her cihazı, laptop ve telefon cihazını kullanıp bir taraf seçebilen ender şanslı insanlardan birisiyim. Hani parayla vermedim birçoğunu. Birçoğu test olarak geldi. O yüzden de daha da rahattım da. LG kullandım. Kullandım. Onu bile, patlayan LG'yi bile kullandım abi. Ve literally patlayanı kullandım. G2'yi kullandım.
Hani kullandım.
<laughs> No.
Yani elinde sonunda
Yeah, I'm Chris Groves. I'm also community manager working
ben bir telefon alırken, bu arada bunlar boş yapıyor diye o kısımları konuşacağım.
and equally excited show.
Yani ben bir telefon alırken Apple'ı şu anda hani birçok cihazımın Apple olmasının sebebi masa üstünde mesela asla Apple kullanmayacağım.
Yeah, <laughs> but also equally excited to be bringing this show to
Aptalca bir şey. Çünkü kurabileceğim PC Apple'dan alacağım performansa 10 kat daha fazla her zaman.
so much to come,
Yanına bile yaklaşamaz.
A lot, yeah.
so much to bring you. Yeah, we are, as you might be able to see behind us, we have like a countdown timer.
Yanına bile yaklaşamaz. Yani o ayrı bir seviyede.
So before that time is up, we'll be revealing everything.
Ama laptopta şu anda en iyi tercih M1.
So we'll be revealing the release for F1 Manager 2026.
Telefonda en iyi tercih benim istediğim şeylerde çalışsın ve performansın maksimumunu alayım, verdiğim paranın maksimumunu alayım dediğinde
We'll be revealing so much more, including the gameplay trailer. We're going to cover a few points you can talk us all through.
Yes.
iPhone'dan başka seçeneğin yok.
Yeah. So yeah, first of all, as you can see, can I just say that this is a very, very cool for this today.
Yani keşke olsa. Ama yok yani şu anda.
We've got lots of relevant stuff around us.
Tablete atladım. Abi ben tablet çok kullanan bir insan değilim.
The studio is so good, said
Tablette iPad tabii ki dominasyon ama hani o kadar kullanmadığım için %100 öyle diyemem.
Yeah, so we're going to be showing the gameplay trailer finally. I know you'll be very, very excited to see that and release date.
Öyle diyeyim yani.
We're also going to have a quick conversation with the developers
Dediğim gibi iPad'i çok kullanan ve o yapan bir insan değilim ben.
the game we've put out on social media over the last couple of weeks.
Yani çok az kullandım.
We've been doing a little bit more about what's going on.
Bu arada iPhone hiçbir zaman şarj sıkıntısı yoktu arkadaşlar.
Myself and Chris are going to do a breakdown of the trailer.
Millet orada mahtan vurmaya çalıştı abi.
So you're going to see a lot. You're going to see a lot of the trailer.
iPad'in, iPhone'un şarjı diğer telefonlarla yani şey telefonuyla hep aynı gidiyordu.
We're going to go into the features that we showcase in the trailer, and then we'll time the trailer and
Admiral gemileriyle hep aynı gidiyor. Her zaman öyleydi. Mah olarak daha az olmasının sebebi mah olarak daha az olması daha az gittiği manasına gelmiyor.
just said love Chris's I hope you guys like more stuff in there.
Yani aynı özelliklerdeki bir telefona denk gelince aynı şey oluyor.
Yeah, there's a couple of things you'd like to see on the channel in the future, in terms of like, as you know,
RAM gibi aynen. Mesela iPhone'un RAM'leri 6 GB bile yeterli. Hala hayvan gibi yeterli.
so we are big F1 fans. We'd have,
iPhone'da çentik olur hala.
Yeah,
Çentiği kaldırmazlar.
yes, sorry, yeah.
this is coming home. Yeah, this
<laughs>
Çentiği kaldırmalarına daha 1-2 sene var.
is staying <laughs> But yeah, so I mean, let's jump into something first. Chris, why don't you give us a little rundown of what the game is? I know we've but a lot of people may not have
Hulusi yok. Yakın bir zamanda değil.
Yeah.
seen this. So let's explain what F1
Çentik gidecek. Elinde sonunda tabii ki de gidecek de daha o teknolojiye gelmedik.
Yeah, the official line, I guess, to kick off with is F1 Manager
Yani onu ekran altına girmek çok zor bir şey.
the official management game of the FIA Formula One World Championship, officially licensed. It's fantastic to be able to, as part of Frontier Developments, to bring this officially licensed F1 Manager game to PC, Xbox, and PlayStation.
Ya çünkü bu çentik yok maliyetinden değil abi. Ya elinde sonunda şöyle bir şey var.
And what it's all about, basically, is the player will take control of
Çentikte şu tepede gördüğünüzde 3-4 tane kamera var abi.
one teams, and you'll be the decision maker, the shot caller.
Bir tane dümdüz kamera yok.
You'll basically control every key aspect of that the game and operation.
Kamera var. Onun dışında 3D depth sensör var. Yanında bir tane de infrared var.
So whether that's on the racetrack, so whether that's deciding race strategy, telling your driver about that, and so many things that we out.
O yüzden. Xiaomi'nin yaptığı aynı şey değil. Sıkıntı o. Xiaomi kamera yapıyor şeyin altına.
That's really absolutely just scratching the surface of what you can do when it comes to all those decisions you can make over a race weekend, and that's not On a race, that's practice qualifying too.
Yani bu bayağı bildiğin Kinect aslında. Yani o biraz zaten zor.
When it comes to race weekends, but there is so much
Götü bak Samsung ekrana göre. Arkadaşlar işte bak anlatmaya çalışıyorum. Götünüzü lütfen dinleyin.
control, whether that's expanding and developing facilities, and you have scouting talent the world, Formula One, Formula 2 teams drivers, as well as
Kamerayı telefon altına ekran altına çakmayı zaten yapabiliyoruz 3 senedir. 4 sensör artı kamerayı çakamıyorsun. Sıkıntı o.
race engineers and other F1 teams.
Hani kamera değil o çünkü.
So yeah, you are in charge of everything when it comes to race
3 tane de yanında sensör var. O sensörü koymak zorundasın ki Face ID düzgün çalışsın. Çünkü Face ID diğerlerine göre daha güvenli ve daha hızlı çalışıyor.
You are the boss of an official F1 team.
Yani Samsung'un da hızlı çalışan versiyonu var. Fotoğraf gösterdiğinde açılıyor.
To say as well, I think I've just seen Jimmy Broadbent in the chat, which is
Gerçi onu da fixlediler en sonunda galiba. En son versiyonunda S22'de.
We promise no punterino.
yeah, no Punterino. We will not be Punterinoing anything. Jimmy says, fantastic quality set.
Yani bunun açıldığını da ben internetten duymadım.
I want to point out one thing in this set.
Kendim denedim bu arada. Yayında da gösterdim.
This is foreshadowing something that we're going to do at some point a little bit later, which Chris is a little bit apprehensive about, I think.
Yani onu da söyleyeyim bu arada.
I'm not going to tell you anything about it.
Yani bu arada son 1,5 seneye kadar o default olarak geliyordu.
That's just some foreshadowing. What I will say is not going to be built before Arrows is going to be built. I think that's my
Yani
That's your
claim.
fotoğraf göster açılsın hızlı.
That's my claim. Yeah, it's going to be finished before Arrow finishes <laughs> it.
Ama kapatılıyor. İşte abi kapatılıyor kısmı yani
Yeah, there's like I said, we're big F1 fans.
Yeah.
bence bilmiyorum güvenlik olarak onun açık gelmesi lazım zaten.
Some stuff in there. There's some stuff in there. That might be familiar to F1 Twitter.
The boat. The Steiner
Diyorum
<laughs>
boat.
ya hani
The Steiner boat is very important.
Yeah,
default olarak fotoğraf gösterdiğinde açılmamalı benim telefonum.
Chris, is Robert Kubica in the game?
<laughs> Yes.
Bence.
Yeah. If you've been following our channels, you would have seen that one of the key questions we've had is that, well, to cover, to try and make it slightly serious.
Face ID diğer geçmesi gereken teknoloji aslında bir daha ileri bir gereksiz teknoloji değil mi?
<laughs> So we'll talk about F1 and F2 and F3 drivers in the game as well.
Değil. Face ID müthiş bir telefon abi.
There will also be the current six, the team principal.
Kapıyı açtın mı? Abi Face ID kullandıktan sonraki en iyi teknolojilerden birisi.
He will be there to help you learn driving in the same way you work with teammate drivers, or if you're working for another team, you can scout, go higher up.
Muazzam bir şey. Her şeyde çok iyi çalışıyor. Şifre sistemlerinde, banka sistemlerinde, web sitelerinde yani tak tuk tak tuk
So yeah, he's in the game.
Big W in the chat as well.
çalışıyor abi.
Big W in the chat.
Muazzam bir şey.
2 secs, Ted. <laughs> So yeah, we're very, very excited.
Çok iyi çalışıyor.
We've got
Parmağını koymak varken parmağımı koymak zorunda değilim işte.
filling you in on things. We've got some screenshots to show as well, haven't we?
Yani
So we're going to let's go over to those.
daha hızlı çalışıyor parmağımı koymaktan.
Let's have a little go through.
Yeah, should we get into those? So yeah, I mean, context.
Insta çalışıyor abi.
So yesterday you may have seen, if you follow our channels, that we shared a very look at Formula 2, including some interviews with some of our fantastic development team, but also of what how F1 Manager 2022 is coming together with some work in progress.
Hop. Parmak koymak bir hareket. Maske halini kullanıyor musun? Kullanıyorum. Yani direkt çalışıyor. Face ID'm bozuldu. Face ID'm bozulamaz. Sen birisine vermişsindir.
We're sharing you can see at the bottom of the screen.
Ona o telefonu ellemiştir. Öyle bozuluyor.
As